Su nehirde, nefes gökte, gam dünyada. Ey yüreğimi alıp aşka bağlayan usta. Ey bana şah damarımdan daha yakın. Senin varlığından çıkıp gelip yüreğime durdu sevdan. Seni dilerim sevdadan geçip, seni dilerim sevdanı içime çekip. Karşımda nefsimin orduları, ellerim ayaklarım bağlı. Vakit dar, içimde hüzün, dört yanım kuşatılmış. Ne yamandır savaşım benim. Kuluz ya, ona kurban. Üç günlük hammış dünya. Kaç sevdaya kucak açmış yer, kaç tohuma can vermiş. Sevdanın gözleri güneşe eşmiş. Dünyayı vermiş, aşk almış ozan, ödeşmiş. Sonra şelale olmuş şiir, kalbi sel basmış. Can kuru bir yaprak gibi dolanmış, dil susmuş, göz ağlamış. Yol aramış derelere, nehirlere, denizleri aşmış, dağlara çıkmış gözyaşım benim. Ey gözleri okyanus, ey yakıp yıkan geçen kalbi, ozanları telef eden ıtır. Ey semazenleri döndüren aşk, gözlerindeki ateşe güvenme. Kuşların filleri yendiği savaşları bilirim. Öteleri gören ama gözler bilirim. Arşa ulaşan sözler, gözyaşları bilirim. Güvenme volkan bakışlarına, canımı yakışlarına. Ona kul, ona köle içim dışım benim.
Ey mürşit, ey kervancı başı, ey güneşe küsmüş gece, aşkın yolunda yürüyordunuz ya, kalbimi alıp dilin ve halin kapılarından geçip dergaha bağlayacaktınız yolu. Ah aşk, ah Sufi'yi yerle yeksan eden, ah medrese-i Yusufiye. Şimdi sustum, konuşursam dergahı da geceyi de yakar ateşim benim. Ben aşkım, sen aşksın. Aşk yüzünden ekmeğim aşım benim. Zaman içimde ölmüş, bin yıl var yaşım benim. Bu can tende durdukça bitmez telaşım benim. Mevsimlerim şuursuz, kar bilmez kışım benim. Ona kul, ona köle içim dışım benim. Ey gözleri okyanus, dört yanım kuşatılmış, bir bilsen ne yamandır savaşım benim.